ELEKTRO NET kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir proje yapacağız. Bugün yapacağımız proje NE555 entegresi ile ilgili sıvı altı kablo bulma dedektörü yapacağız. Buyurun işleme geçelim. İlk olarak projeye arkadaşlar malzemelerimizi tanıyarak başlıyoruz. Evet arkadaşlar, projemiz sona erdi. Şimdi deneme aşamasına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayalım.